Hoş geldiniz. İspanya bölümünün üçüncü ve muhtemelen son bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Barıştık artık yani. Vasallarımız bu kadar. Ben vasalı şeyden saldım. Yunanistan, Türkiye'ye toprak verdim. Arnavutluk, Makedonya, Sırbistan, Karadağ, Kosova, Konova. <laughs> Herkesi saldık vasal olarak. Al, Sovyetlerle aram kötüleşmiş benim. Sovyetler Almanlarla barışmış ama biz İngiliz bloğuna gireceğiz. Sovyetlerin arkasında değil, Sovyetlerin karşısında duracağız biz. Sovyetler Birliği Irak'a çıkar. Bedava sömürge. <laughs> Bedava sömürge daha sonra alırız. Komünistler bile sömürge yapmaya başladı. O sırada biz. Oha ya. Hayır. Ya uf, İspanyollar ya İngiltere ya. Portekiz'i almış. Tamam, biz de o zaman Belçika'ya ultimatum gönderelim. Belçika zaten. Ana bunda hala müttefikler değil mi bunlar? Ben bunları vasal yapmayı unuttum. Arkadaşlar ben vasal yapmayı daha yeni öğrendim. Bunda da müttefikliği geçiyor. Yani o yüzden yeni İspanya serisi tabii ki de gelmeyecek artık. İspanyollardan bıktı. Bıktığınızı düşünüyorum İspanya'dan. Onun için bu normal Alman bayrağı. Uğraşamayacağım arkadaşlar. Boş verin. Bu eski şey zaten. Ben normalde bunları vasal yaptım. Ama bu eski şeyde yaptığım için. Askeri işimiz diyor. Ben bunu kabul etmiyorum. Kabul edemiyorum ben bunu. Şimdi sınırlara ordularımızı koyalım. Şimdi Portekiz'e ilk olarak bütün topraklarını ver. Bir de zaten asimilasyonlarla boğuşuyoruz. Onun yerine birazcık daha mantıklı şeyler yapalım. Çünkü yani bittik. Güçsüzüz. Artık yeter. Oha, Almanların Polonya orası çok iyi. Barışmış lan bunlar. Ben bunlar barışmamış daha önceden. Evet. Bence Portekizlere saldırmak yerine birazcık onlarla iyi geçinmeye çalışalım ama Oscar'ın şeyi kabul etmeyecek. Lütfen Yunanistan'ın o kadar ordusu var. Fransa'nın sınırlarda ordusu yok neredeyse. Ama burada çok güzel orduları var. Fransa da güçlü. Andorra'yı önceden almıştık zaten. Ben Belçika'ya ultimatum göndereceğim ya. Belçika'ya ultimatum göndereceğim. Eyalet değil de şuna ultimatum gönder direkt. Ultimatum gönder. Eyalet. Bütün eyaletlerini ver bana. Ben burada vasal salacağım. Sömürge bakımdan çok gerideyim ben abim. Bana sömürge lazım. O yüzden bu toprak top, toprakları kısa sürede aldık. Evet. Şimdi ise yapmamız gereken beklemek.
Belçika Kongosu bunu kabul etmedi. Portekiz askeri erişim karşılığında para teklif ediyor.
Çocuk geldi buraya.
Hayır. Ben istemiyorum.
Bana
Buradaki ordularımızı tahris edebiliriz.
bana da bir şeyler. Ama şimdi he, arayıp
Balkanlarda hala büyük bir ordu şeyimiz var. Bunların hepsini tahsis edip artık bu devletlerde yaşamalarını ya da dönmelerini rica ediyorum. Şuradan da hemen dağıtalım. Birçok askerimizi dağıtacağız. Savaş bizi yıprattı. Bundan sonra istediğimiz sömürge savaş. Sömürge toprakları olacak.
O da şöyle bana böyle.
Yani sömürge lazım olacak bize bayağı artık. Biz de
Çok zengin.
Portekiz sınırlarına ordumuzu koyacağız ama zaten asimilasyonlarla boğuştuk.
Telefonu soruyor.
Boğuştuk, boğuştuk yerine boğuşuyoruz. Hala şurada kalan asimilasyonlarımız var. E bir de İtalyanlar milliyetçidir.
Ne olacak?
Ama şuradaki toprakları da tahsis edelim. Artık birazcık paramızı biriktirmemiz gerek.
Bütün telefon ona gidiyor. Bakın bak
Bizim şimdiki amacımız mı ne? Sömürge elde edebilmek.
Tek odası var burada.
Çok az sömürgemiz var.
Bir solda telefon tamircisi var.
Yani bak buradaki bağımsız devletleri alalım. Oradan şuraya geçelim. Venezuela, Kolombiya, eski topraklarımız bunlar bizim.
Buna bir var.
Bunları geri almaya çalışacağım bu seride.
Ha.
Küba gibi topraklar. Oradan
İki iki bir şuna bak.
Fiji
Ben de onu arıyorum.
olabilir. Daha sonra ne bileyim Suudi Arabistan'ı almaya çalışırız. Oradan Sovyetlerle sınırımız olursa Sovyetlerle Irak Savaşı'na gireriz.
Görmedik herhalde.
Ama İtalyanlardan Girit'i alamadık be. Evet, kısa sürede paramızı biriktirelim. Evet, birazcık asimilasyon yapma zamanı. Yani o kadar da yapamasak da. Oo, aslında birçoğunu yaptık yani asimilasyonu. Ama bir sıkıntı var. Buradakiler asimilasyonlarla boğuşuyor.
Biraz saçma ama
Karadağ o kadar da şey yok.
babalar artık. Onlar da çocuklar olsun yani böyle.
Evet. Çok iyi ilerliyoruz asimilasyonlar. Kısa sürede bitiyor. Roma'yı daha asimile, asimile edememişiz. Eğer ilerlemeye devam edersek Roma'yı da asimile ederiz. Ve İspanyollar tamamen büyük bir güç olur. Evet, Roma. Amerika asimilasyonlarımız da San, San Lorenzo.
Ablam yapmak istemiyor. Oğlum
Evet. Bitti.
Öbür dükkanı ablam
Yeterince yaptık. Evet. Bizim ama Asya'dan bir müttefik bulmamız gerek. Japonya.
Kim yer?
Japonya ile aramız nasıl? Japonya ile aramızı geliştirelim.
Verdi. Takmadı bana. Taktı da alçaktan vurdu.
Peki Devletten daha güzel para kazanıyor.
Burada sosyalistler de
Evet, evet.
Yani boşaltmak isteyen
bir bakımdan hala boy gösteriyor.
Evet abi. Bursa büyük.
Biraz da
Portekizlerle şeyleri inşallah toplu.
Ben Bursa oldu böyle.
Fransız toplu. Güney Afrika'yı almaya gideceğim ben daha sonra ya.
ben ben
Orada Orada
ben çok iyi.
Orada evim var benim. Orası büyük. Onu sağdan yapmam lazım. Onu çekmem lazım. Bak.
Oo, Sovyetler Birliği Savaşı.
Herhangi bir nokta var mı?
Yani bizim hedefimiz Irak'tı.
Ya.
Bence bunu çok iyi alırız.
Sarı atan demiş.
Paramızı biriktirmemiz gerekiyor bence.
Kaç tane abla?
He, en altta orada orada o
otuza çıktığımızda ordularımız, bütün orduları,
yirmi, yirmi sıfır sekiz iki bin yirmi beş.
Atma bakayım
Fransızlar asilerle boğuşuyor.
Ha, neden?
Oğlum siz hiç savaşı bitirmeyecek misiniz?
Silerim de onu şey atarım ben. Yerine yazarım.
Bakın Sovyetlerle savaştalar.
Var ya. Tamam mı?
İran'la savaştalar.
Silerim.
Türkiye ile
Ama bir şey
Taksiyle silebilirim onu.
araları berbat.
Ha, akşama silebilir.
Romanya ile hala savaştalar. Oğlum Sovyetler de hala Romanya ile savaştalar ya.
Tabii. Bir dakika, bir dakika yedim sen.
Yok.
Haydi.
Erhan abi.
Şurada İtalya'da isyan var. Bu isyanlarla aramızı berbat yapalım.
Taksiyle sileyim mi onu? İstiyorsan sen de sile. Bilgisayarda da silebilirim onu.
Ama bir şey demediği için Erhancığım.
Ulan elimizden geleni yaptık abi de. İnan kalabalıktı anca bitirebildik. Seni de beklettik.
Fransızlar savaşta oldukları için bunlarla kötüleştirebildiğimiz kadar az.
Tamam ben sileyim hemen. Sileyim bir tane dursun hemen dur. Beş dakika. O bir saniye içinde hazır.
O yok. Silerse nasıl olsa çıkışlara bak.
Evet.
Sen oradan silip atar.
Hemen siliyorum.
Hemen atar. Ya canım benim.
Evet arkadaşlar, şimdi devam edelim.
Erhan sen de çok. Sen, Erhan. Canım benim. Sen de çok ne ama yorulma.
Kısa sürede şuradaki toprakları da hemen ordu basalım.
Ben kalabalık orada kalabalık orada.
Yani Sovyetlere kadar direnemeyiz belki de.
Tamam.
Belki de bu savaşı kaybedeceğiz.
Allah'a emanet ol. Buradan müşteri var.
Ama
Ha?
eğer savaşı kazanırsak İspanyollar daha güçlü ve daha iyi bir sömürgesi olacak. Irak petrolümüz olacak oğlum.
Dedi buna var ya.
Hı. Bir de son olarak şuradan da az bir ordu bulsam. Evet, bu kadar ordu. Sovyetler Birliği'nin burada büyük bir gücü var. Eğer biz buradan artık bence geldi zaman. Şunu şuraya götür. Evet, daha sonra Sovyetlerle savaş ilan edip topraklarını alacağız. Bizim isteğimiz Türkiye'nin bu savaşta bizim hmm, benle de arası berbat Türkiye'nin. Hayır, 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 hayır. Portekiz, hayır, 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 Portekiz. O, o bana savaş ilan ederse sen de savaşa gelecek. <gasps> Tamam.
Eksiğimiz var.
Tamam, kendim şey aldım güveni. Şimdi şunu aramada bir şey.
Abi.
Burada mı kalacak?
Şimdi Türkiye ile bir aramızı geliştirelim.
Bırakın görüntüsü varsa bunu hemen
Yoksa bizi Türkiye ezer çünkü hem Sovyetlerle hem Türklerle hem de İran'la savaş koymamız gerekecek. Evet. Birazcık tur atlayacağım.
Sonra birader de oraya geçti. Benim şimdi olan amcam orada düzeltti.
Bir de birader mi sen o?
Hakikaten benim biraderim. Yok, o benim amcam. O belediyenin şeyi, müdürü, o hallediyor.
O hallediyor.
Bu arada biz bir şey formlayamıyor muyuz ya? Bu İspanyolların İspanyol İmparatorluğu'nun formayabilmesi gerek abi. Portekiz buradan saldırmaya çalışıyor. Artık Okyanus bizle arayı bozmuyor.
O da bana
Nazi Almanya'sı burada kalmış.
yirmi beş sene
Hala burada müttefikleri var. Hala müttefikleri var. Ben buna şaşırıyorum abi ya. Hala burada Lukos var. İtalya bitmiş. Yok, İtalya da bitmiş. Ya Axis dedik. Ak, büyük Axis ittifakı şu kadar oldu. Küçük Fransa ittifakı dedikleri de bu kadar oldu.
Oğlan da zaten
Türkiye İngiltere ile savaşa girdi. Vay vay vay. Hayır hayır. Ya ama İngiltere niye benim her alacağım toprağı alıyorsun? Neyse, Türklerle en azından ben savaşa girmeyeceğim. O yüzden. Nerede kaldı bizim ordular? Daha Akdeniz'e yeni çıktılar değil mi? Yo. Oo tamam, Afrika'nın o şey kısmı şu bizim sömürgelerin olduğu tarafları geçiyorlar. Geliyorlar, az kaldı. İngiltere eğer o kadar dağıtamazsa İran işgal altına atarız. İran'ın şu Beluşlar kısmından bam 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 gireriz. Oradan Sovyetler bam bam. O değil de şu görüntü Napolyon şeyine benzemiyor mu ya? Şu görüntü Napolyon savaşına benzemiyor. Bir dakika.
Var benim büyük oğlan.
Hmm.
Araba
Vay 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 vay.
Oğlanı tek tek masrafı
Vay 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 vay.
okudu.
Vay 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 vay.
Ondan sonra
Aa, burada İta Kutsal Roma İtalya'sı kurulmuş. Bir dakika, şunun adını değiştirmemiz gerek. Kutsal İtalya. Kutsal İtalya. Kutsal İtalya. Burada da yeni bir şey çıkmış. Acaba bir an komünist yerlerine mi girsek? Yani yok ya, biz şeyimizi satmayız ya. İngiltere müttefiklerimizi satmayız biz.
Para bilmiyor bana hiç sormadan.
Ama yani başımızda Franco var.
beş bin lirayı ödedim. Duvarlara.
Tamam.
Ha, bak biliyorsun. Bak şimdi
Şu ordunun gelmesini bekliyoruz iki saattir.
eski oldukça devlet Trabzon'da biliyorsun analar varken
Hayır, kaybettik ya. İngiltere bütün Irak'ı aldı şimdi.
o sözü şimdiye kadar benim tahtanı bitti. Kimse bir dostluk olmadı.
Tamam, Türkiye o toprakları belki kurtarabilir.
Bir kimse başını eğilmedi.
Hadi. Hadi Türkiye, Irak'ta giriyor.
Ama dört tane kişiden ben birinci birazdan birinci birazdan.
Evet.
Biraz takım değil mi? Biraz biraz.
Eğer onlarla savaşamazsak Persleri atarız.
Ondan sonra ya biliyorsun Mustafa'nın yer yok mu bağlanın
Bir şey olmaz.
Tamam.
bucağı o tam orada o büyük bir taş var. Taşın üstündeki büyük bir dokuz on
Cidden mi ya? Tamam hemen. Orduyu şuraya çekelim. Buraya.
büyük
Evet. İran'a ağır antlaşmalar sunacağım. Eyalet olarak senin büyük bir kısmını istiyorum.
Kapıda buranın yanında da bir şey var. Gördüğünüz gibi deprem olmuş.
Lütfen toprakların daha iyi. Çok toprağını şurayı istiyorum. Seni Hazar'a sıkıştırmak istiyorum. İran kardeş. İran kabul etmedi.
Kalkalım. Kalkalım ya alçak değil. Kalkarsa
Ben o zaman bunun üzerine savaş ilan edebilirim. Çünkü ultimatumumu kabul etmedi.
Ama ben yani almış olsaydım bugün he, bugün var ya, bugün sana ondan sonra
Tartırdım yani. Ayağını tartırdım. Tartırdım.
Evet arkadaşlar, kısa sürede hızlı ilerlemeye başladık.
en aşağı bir
Ve ben inanıyorum ki kısa sürede Persleri dize getireceğiz.
oradan bizim arabayı almış. Gelen milletler dururken sabah dururken ben de zamanında he,
İyi Güzel.
biraz küçük.
Tamam abi. Hoş geldin.
Olmuş mu?
Bahreyn'i alabiliriz. Bir dakika. Ekonomik olarak Bahreyn o kadar da önemli değil ama bu İran'da hiçbir şey yok. Ama oha bak, burası Asya'nın en güçlü, en şey toprakları.
Ben Çin'in güzel nüfuslu olduğunu düşünüyorum. Baksanıza yok nüfus neredeyse. Ama Avrupa öyle mi ya? Özellikle de şu topraklar harika. Bir ara İsviçre'yle seri gelecek. Hiç kimseye savaşı ilan etmeden. Oo bak burada da Mandonia gelmiş. Burada Neron. Eski devletleri görmek burada bir nostalji. Ya nostaljisi tüküreyim senin diyeceksiniz ya. Bir yok kaldı. Hmm, Tahrin. Ben Tahrin jeopolitik olarak önemli. Gelişme, gelişme de iyi. Ekonomi, Tahrin en, İran'ın en iyi ekonomilerinden. Evet, Irak'ta kısa sürede barışacağımızı düşünüyorum. Bu arada çok iyi değil mi? Afganistan savaşa girdi. Hem de bizim safımızda girdi ya savaşa. Onu çok sevdim. Türklerle de savaşta mıyız? Yok. Ama Türklerle az kaldı savaşa gireceğiz. Boşuna mı verdik lan sana o toprakları Mustafa Kemal? Sen niye İspanyollarla savaşa girmedin? Oho, orada büyük bir yenilgi vardı. Hop hemen al. Arkadaşlar serim burada bitsin. Yani dördüncü bölüm daha sonra gelir. Görüşürüz. Bay bay.